Evet, merhabalar. Peugeot 408 modeli online satışta karşımıza çıkacak. Özellikle stokçulardan kurtulmak isteyenler için güzel bir haber. 408'i internet sitesi üzerinden online olarak alabileceksiniz. Bakalım online satışa çıkmış bir ürünü bulabilecek misiniz? Bunu da 408 ile beraber göreceğiz. Satış tarihi de 15 Mart 2023. Online satış daha önce kardeş marka olan Citroen'de karşımıza çıkmıştı. C4X E modeli, yani elektrikli versiyonu için çok az sayıda araç satışa çıkmıştı. Bakalım 408'de de benzer şeyler mi olacak? 15 Mart'ta hep beraber göreceğiz. Son dönemde tasarımsal olarak en cazip ve en şık modellerden bir tanesi Peugeot 408 ülkemizde satış tarihi netleşmiş oldu. 4 metre 69 santimlik boyuyla oldukça uzun bir araç. Burada baktığımızda ara bir segment oluşturmuş durumda. Hem SUV sevenler, hem hatchback sevenler, hem station sevenler, hem de sedan sevenler için ortaya karışık bir fastback ürün 408. Baktığımızda hibrit motorlarda 180 beygir ve 225 beygir seçeneğini görüyoruz. Elektrikli bir versiyonda olacak zaman içerisinde ülkemize gelir mi? Bunu göreceğiz. 130 beygir 1.2 PureTech'te giriş seviyesi motoru oluşturuyor. Fiyat listesini merak edenler için de baktığımızda Avrupa satış fiyatları 3008'le hemen hemen aynı seviyede. Yani 3008 yine 508'e benzer bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkacak gibi gözüküyor 408 modeli. Ülkemizde satışa çıkmasıyla beraber özellikle kardeşi 3008'den pay çalacağını düşünüyorum 408'in. 408 tasarımsal olarak oldukça başarılı bir ürün. Citroen tarafında da C5X ile kardeş olan altyapıya sahip. 408'in tasarımı ve özellikleriyle ilgili sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.